Tüm pişmanlığımla geldim kapına ey beytin sahibi. Kabul et huzuruna ne olur bu asi mücrimi. Nereye gitsin, senden başka var mı affedecek biri? Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Beytullah hürmetine ya Tevvab, kabul et tevbemi. Tavaf ederken seyrettim de şöyle bir beytini. Ne dualar yükseliyor göğe meleklerin gibi. Her yürekte bambaşka korku, ümit iklimi. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Hicri İsmail hürmetine ya Rahman, kabul et tevbemi. Kalplerimiz kararmış, günahlar yığın yığın. Burada af olamazsak sonumuz nice olur. Açıver hakikat perdeni bize de ne olur. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Hacerül Esved hürmetine ya Rahim, kabul et tevbemi. Mültezeme şöyle baktım da derin derin. Kalbini yaslamış Kabe'ye, affından emin. Kim bilir nasıl yandı yürekler aşkından senin. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Mültezem hürmetine ya Gafur, kabul et tevbemi. Çağırdın ya huzuruna affı olan güvenim ona. Affını nasip et ne olur şu günahkar fani kula. Dönmeden yurduma ihsan et affını bana. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Kabe'n hürmetine ya Settar, kabul et tevbemi. Zaman sende mi durur yoksa duran kalp midir? Dilime zikrini, kalbime zatını aşk ile sevdir. Kalbimi uzak eyle türlü kinden, günahtan emin. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Makamı İbrahim hürmetine ya Rauf, kabul et tevbemi. Gönlümüz kararmış, gözümüz kuru pınarlar gibi. Öyle gözler var ki, gördüm oluk oluk sular seller gibi. Tavafta görür oldum sana bağlı kalpleri. Layık değilim belki, bilirim ben de kendimi. Altın oluk hürmetine ya afı, kabul et tevbemi.
Makamı İbrahim hürmetine ya Rauf, kabul et tevbemi. Beytin hürmetine ya Rahman, kabul et tevbemi.